Selamun aleyküm arkadaşlar. Futbolun habercisi bin dokuz yüz beş kanalından hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Galatasaray'daki transfer gelişmelerini yine sizlere aktarmak için karşınızdayım arkadaşlar. En doğru bilgileri yine sizlere aktaracağım ve paylaşacağım arkadaşlar. Başlayacak olursak yavaş yavaş hangi futbolcudan başlayacak olursak Galatasaray'ın gündemindeki sağ bek transferiyle ilgili başlayalım arkadaşlar. Galatasaray sağ bek transferinde e, beklemeyi sürdürüyor arkadaşlar. Wan-Bissaka transferini Galatasaray sonuna kadar kovalayacak demiştim ilk videomda arkadaşlar. Ama Wan-Bissaka transferi şu anda hala beklemede arkadaşlar. Lorenzo Assignon transferinde ise Rennes'in istediği yüksek fiyatlar sebebiyle o transfer de zaten Wan-Bissaka'da olmazsa ondan sonra düşünülen bir transfer olarak bekletiliyordu. O transfer de beklemedi. Sağ bek transferi bekliyor arkadaşlar. Galatasaray yönetiminin zaten arkadaşlar ilk yapmayı hedeflediği Batshuayi transferi Galatasaray için bir fırsat çıktı önlerine. Galatasaray da o fırsatı değerlendirdi. Şimdi ama Galatasaray'ın ise net söyleyebilirim ki Galatasaray'ın ilk hedefi orta saha transferi arkadaşlar. Orta saha transferinde ise Galatasaray Hojberg listenin ilk sırasında yer alıyor. Ondan da dünkü videomda bahsettim arkadaşlar. Hojberg Galatasaray'ın gündemindeki orta saha transferi gündemindeki ilk futbolcu arkadaşlar. Hojberg Galatasaray'ın listesinin başındaki futbolcu. Hojberg ile Galatasaray Hojberg'in kulübüyle masaya oturama, oturamıyor. Çünkü Hojberg'in ülkesi Avrupa Şampiyonası'ndan elenince Tottenham kulübü Galatasaray'la masaya oturacak arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Galatasaray'da Oğuz Aydın transferiyle ilgili sıcak gelişmelerin yaşandığını sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Oğuz Aydın Galatasaray'a şu an hangi futbolcu daha yakın dersek Galatasaray'a bir tane futbolcu şu anda sıcak ve daha yakın diyebilirim. O futbolcu da Oğuz Aydın, Alanyaspor'un futbolcusu arkadaşlar. Ee, bana soracak olursanız Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu'yla yollar ayrılana kadar Oğuz Aydın transferini ben olsam bekletirdim ama şu anki bilgilere bakarsak Galatasaray bu transferde ısrarcı gibi gözüküyor. Bizzat Dursun Özbek bu transferde şu anda gelişmelerle Dursun Özbek bu transfer gelişmelerini yürütüyor arkadaşlar. Alanya Spor Başkanı'yla Dursun Özbek görüşmeleri sürdürüyor. Galatasaray'da ayrılığın yakın olan futbolcu Nicolo Zaniolo arkadaşlar. Bu futbolcu için Atalanta, Atalanta Fiorentina ciddi şekilde ilgileniyor. En sonki teklifleri on beş milyon euro. Galatasaray bu futbolcunun menajerine git dolaş gel dedi arkadaşlar. Net bir şekilde, yani git dolaş daha üst seviyede teklifler getir dedi bize. Zaniolo'nun menajerine Galatasaray yöneticiler net bir şekilde böyle bir söz söylediler arkadaşlar. yirmiden aşağı kesinlikle Nicolo Zaniolo'yu satmayacak Galatasaray. yirmi milyon euro artı beş milyon euro bonus şeklinde Nicolo Zaniolo'yu Galatasaray satacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Galatasaray'da Batshuayi ile ilgili Fenerbahçe kulübünün yaptığı bazı açıklamalar var. Acun Ilıcalı, e, Batshuayi'yi istesek kadromuzda tutardık açıklamasına ben sadece güldüm arkadaşlar. Edin Dzeko'yu kadro otuz sekiz otuz dokuz yaşındaki Edin Dzeko'yu kadroda tutup Batshuayi'yi göndermek, e, ondan sonra da gelmişler bize Batshuayi'yi istesek tutardık diyorlar. Ali Koç'un açıklamasını da size hatırlatırım. Batshuayi'yi övgülerle devam etmek istiyoruz. Ali Koç'un Batshuayi ile devam etmek istiyoruz açıklamasını da sizlere hatırlatırım arkadaşlar. Ee, işte Fenerbahçe kulübü için bir gelenek oldu böyle mevzular arkadaşlar. Galatasaray'daki transfer gelişmelerini sizlere aktardım arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma ne olur abone ve like atmayı unutmayalım. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda görüşürüz.